İstanbul seni acil bekler yahşi cazibe. Bura İstanbul yedi tepe kullan tepe tepe.
Selam.
Salam. Hoş gelmişsin.
Hoş bulduk.
Yüzüğü çıkartabildin.
Çıkaramadım bak. Bak hala duruyor. Ne o, pek mi mutlu oldun?
Yo, hiç mutlu olmadım. Kehrelesi niye çıkmayıptı? Haymin yüzük püh.
Cazibe bırak bu ayakları ya. Baksana suratına joker gibi. Sen şöyle söylesene bir kere. Bak ben sana şöyle söyleyeyim bak. Şöyle dersen daha mantıklı olacak. Yani bu yüzüğü senin parmağında Simge de görse, Simge gidip Hulusi Bey'e söyleyip Hulusi Bey seni öldürtse, hatta Hulusi Bey böyle hızını alamayıp Kadir'le Madir'e senin cesedini dövdürtse bile ben üzülmem çünkü sen bu yüzüğü parmağında taşıyorsun. Desene de, böyle de.
Yaxşı Kemal, yaxşı. Çok hoşbet olmuşam, çok mutlu olmuşam, çok sevinmişim. Yalan deyirəm.
İyi tamam tamam, aman sevin, aman göbek at istersen. Ne yapayım Cazibe, öf. Ama bu arada da bir çare düşün yani.
Yaxşı.
Cazibe bak. Bir şey soracağım.
Soruş.
Yerleştirdiysen soruyorum, tamam. Bu senin günlük var ya.
Hə Kemal.
Ya yanlış anlama yani şeyine soruyorum ben ya.
Neyime?
Öylesine soruyorum yani.
Neresine?
Ha öylesine, öylesine. Bu senin günlükte benim mi ismim daha çok geçiyor? Yoksa o şeyim mi? Kim o ya? Çocuğun adı neydi? Ha, Baycan'ın mı?
Valla benim gündeliğimde ne Baycan'ın ne senin adın geçir Kemal. O günlük mənlə ilgilidir. Onun için ne senin ne onun adı geçmir.
Ha. Ya seninle ilgili de ama sonuçta ben de seninle ilgiliyim yani.
Nece ilgili sen mənlə, ha?
Yani ben senin sahte kocan da olsam, sen benim sahte karım da olsan, seninle ilgilenen bir adamım yani sonuçta. Hani o yüzden merak ettim. Hani seni daha yakından tanıyabilmek için yani biliyorsun tam yakınlaşamıyoruz tanımak için. Hani daha yakından tanıyayım diye.
Ha.
Ha.
Yani. Vallahi Kemal, ağzını boş yere belə yormasan yaxşı olar. Çünkü o gündeliği məndən başqa heç kim oxuya bilməz. Nöqtə.
Yerinde olsam bu kadar emin olmazdım. Üç nokta.
Necə emin olmazdı?
Yani hani bakak da görek falan hani diyorsun ya öyle.
Yaxşı, baxaq görək.
Yaşlı. Yaşlı, yaşlı.
Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.